Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi yirmi altı Ocak arasında biz yayları neler bekliyormuş? Biliyorsunuz artık klasik sevgili dostlar, iki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hatta bizler için, çünkü yayız. Hadi bakalım, İlk kartımızla başlayalım bizler için. Divyatka Pentacle. Divyatka Pentacle. Tılsımların dokuzlusu. Tılsımların dokuzlusu da der ki sevgili yay, çalışmışsın, didinmişsin, uğraşmışsın. Şimdi emeğinin meyvelerini toplama zamanı geldi der bizlere. Parasal anlamda özellikle. Eğer profesyonel anlamda da e, ne derler ona, bir sporla uğraşıyorsak müsabakalara katılacak derecede aynı zamanda ödül veyahut kupayı sembolize eder bu kart bizlere sevgili dostlar. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Kendi başına başarı, finansal bağımsızlık, finansal başarıyı sembolize eder ve tek başına başarıyı sembolize eder bu kart. Yani başarıya ulaştıktan sonra birileri size kalkıp da ya işte ben şöyle yapmıştım o yüzden sen başarılı oldun vesaire dediği zaman hadi oradan e, bu tamamıyla benim emeğimin meyveleri diyeceğiniz bir dönemi sembolize eder bizlere. Hadi bakalım. Bu destenin son kartı biz sevgili yaylar için. Divyatka Jezlov. Ee, asaların dokuzlusu. Asaların dokuzlusu da nedir? Dayanıklılığı, metaneti sembolize eder. Ve bunun sonucunda zaten ödüllerimizi toplayacağımız dönemi sembolize eder. Der ki bayağı yorulmuşsun, ee, başarı çok yakın ve senin için evet bir şeyleri başarmaya çalışmışsın, kolay da olmamış, kolay da olmayacak, İstediğin noktaya geleceksin fakat der bu kart bizlere, başarıya ulaştığında o geçmişte yaşadıklarından, başarıya gele, gelene kadar ki süreçte yaşadıklarından ders çıkart. Ve kulağına küpe olsun der. Bunu hiçbir zaman unutma. Kan ter gözyaşıdır bu kartın e, mottosu aslında sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem e, bazı yay arkadaşlar kronik baş ağrısı çekebilir veyahut da hastanede analizle alakalı bir takım işlerimiz olabilir. Yani kan analizi vesaire, kan verme gibi. Hadi bakalım.
En eski destemize geldik ama ilk kartımız düştü zaten. Kılıçların Şövalyesi. Kılıçların Şövalyesi de bize der ki yani sevgili yay, hedeflerini belirleyip planlama yapmak için en doğru zaman bu zaman der. Çünkü e, Kılıçların Şövalyesi ne der? Cesur ol, korkusuz ol, hedefini belirle ve ileriye atıl. Eğer bunu yaparsan karşında hiç kimse, hiçbir şey duramaz der bizlere. Ayrıca bu dönem çok hızlı düşünüp e, çok çabuk e, cevaplar alacağımız dönemi sembolize eder Kılıçların Şövalyesi sevgili dostlar ve bu dönem birazcık daha kariyerimize odaklı olacağımız bir dönemi sembolize eder bizlere. Hadi bakalım. Geldik en eski destenin son kartına. Uuu, ölüm kartı Kasım ayını sembolize eder. Sevgili yaylar, ölüm kartı nedir? Hayatımızdaki büyük değişikliği sembolize eder. yüz seksen derecelik bir değişimi ve iyiye değişimi sembolize eder. Eskiyi bitirip yeniye başlamayı sembolize eder. Ve der ki artık hayatında sevgili yay bugünü ve şimdiyi yaşamalısın. Libidomuzun çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Bizim kendi aile etrafımızdan değil fakat dışarıdan der, aile dışından kötü bir takım haberler alabilirsin. Ölüm de dahil negatifinde ee, sevgili yaylar. Hadi bakalım geldik en minnoş destemize. İyice bir karıştıralım şöyle. Sevgili dostlar, bir de bu akşam saat dokuzda unutmayalım. Canlı yayınımız var. Kaçırmayın derim. Hadi bakalım ilk kartımız. Biz sevgili yaylar için uf. Bir de üstüne benim doğum kartım geldi, güneş. Arkadaşlar güneş kartı ne arıyorsanız var içinde. Sevinç, başarı, pozitif enerji, mutluluk, aşk, çocuk haberi, e, kariyer atlama, e, parasal anlamda kar, büyüme, e, zam. Ne arıyorsanız var. Bir negatifi şudur. E, Türkiye'deki mevsimsel, mevsimsel şartlardan dolayı bilmiyorum tabii güneş nasıl. Ama şey der. Yani tatilde olan yay arkadaşlar için de kullanabiliriz bunu aslında. Bu kart der ki bir negatifim benim bu dönem güneşin altında çok fazla durma.
ayarında bırak. Çünkü yararından çok zararını görme ihtimalin yüksek der bizlere. Hadi bakalım, geldik son kartımıza. Biz sevgili yaylar için. Sevgili yaylar, adalet kartı. Gizli kader kartıdır. Yani bu nedir? E, der ki e, bu dönem ne yaşayacaksan hayatında olması gerektiği için yaşayacaksın sevgili yay. Bunu ne astroloji, ne tarot, ne I Ching hiçbir şey değiştiremez. Ee, aynı zamanda harmoni içerisinde balanslı bir şekilde hayatımızı sürdüreceğimizi, aynı zamanda bu dönemde imza ile alakalı bir takım işlerimizin olabileceğini, yani bu alım satım olur, e, alım satımla alakalı bir takım planlamalar olur, e, mahkeme olur, noter olur, yani evlilik olur, imza ile alakalı bir takım işlerimizin olacağını, aynı zamanda der ki bu dönem çok sağlam bir dostluk kuracağın, yeni dostluk kuracağın bir dönemi sembolize eder bizler için. Hani bazen şey deriz ya, birisiyle tanışırız ve deriz ki ya ben bunu sanki kırk yıldır tanıyormuş gibiyim. E, o yüzden de bu dönem çok sağlam bir dostluk kuracağımız dönemi de sembolize eder bu kart bizlere. Evet, ben dahil sevgili yaylar, bizler için yirmi yirmi altı Ocak arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.